Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için ispenç kızlarımın ilk yumurtasını ve o yumurtaları kuluçkaya koyuşumu, yumurtaların kaçının çıktığını hepsinin videosunu çektim. Sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. İlk yumurta bu maviş kızıma ait. İkinci yumurta da kızıma ait. 6 tane yumurta koydum. Bir tane de zibrit kızımın ilk yumurtasını koydum. Bakalım makineden güzel bir çıkım alabilecek miyiz? Hep beraber izleyelim, görelim. İlk yumurtamızın sahibi de bu kızım. Kocaman bir maşallah kızımıza. Bugün 1. ayın 13'ü 2021. Kümese girdim, akşam geldim. Olduğum birine baktım. Şöyle bir yumurta. Sahte yumurtanın yanında şöyle küçük bir yumurta. İspenç tavuğumuza ait ilk kılavuz yumurtamızı 13 Ocak itibariyle folluğundan almıştık. Bugün 14 Ocak. Hazırda çalışan bıldırcın yumurtalarımızın olduğu kuluçka makinamıza koyacağız. Bakalım diğer tavuklarımızın da yumurtlamış olduğu, yumurtlayacağı daha doğrusu yumurtalarımızı da alıp denemelerimizi yapacağız. Kılavuz yumurtalardan civciv alabileceğiz mi? Verim alabileceğiz mi? Hep beraber görüp izleyeceğiz. İnşallah güzel bir çıkım alırız. Ya Allah ya Bismillah diyerek yumurtamızı kuluçka makinamıza koyalım. İlk kılavuz yumurtamızı straforlar yardımıyla viyolümüze koyduk. Hadi bakalım. İyi bir çıkım bekliyoruz. Ya Allah Bismillah. Daha sonra 5 yumurta ilave ettim. Bir yumurta zibrit yumurtası. İlk kılavuz yumurtamız, ben döl kontrolünü yaptım. Işık altında dolu çıkmıştı. Ve şimdi Allah'ın izniyle yumurtayı çatlatmış ve yavaş yavaş çıkımı hazırlıyor kendisini. İnşallah sağ salim yumurtadan çıkar.
İnanılmaz bir durum. Kılavuz yumurtadan civcivimizi, ilk civcivimizi alacağız inşallah. Dört gözle bekliyoruz. Arkadaşlar, civcivimiz çıktı. Şu anda yumurtadan çıktı. Çıkarken göremedik ama inanılmaz bir duygu. Gerçekten çok tatlı. Şu anda gayet sağlıklı gözüküyor. İnanılmaz bir duygu. Kılavuz yumurtamızdan civcivimizi, ilk civcivimizi çıkardık. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyütebiliriz. Çok tatlı. Maşallah. İnanılmaz bir duygu.
İlk çıkan civcivimiz de burada. Çıkacak olanları bekliyor. Ne oldu, ne oldu? Ne oldu bebiş? Bak orada yem var, onları ye, bir tanem ye. Hadi bak. Yok yok, bağırma, tamam tamam, az kaldı. Sabret, sık dişini. Birkaç gün sabret, hadi bakalım. Orada şekerli su var, onu iç. Tamam tamam tamam. Tamam bir tanem, tamam. Eyvah, yandık. Oy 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 oy. Ben seni yerim, ben seni. Sen ne tatlı bir şeysin. Sen ne tatlı bir şeysin. Ha, kaçtı. Oy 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 oy. Allah'ım yarabbim. Şundaki güzelliğe bak ya. Şundaki güzelliğe bak. Maşallah sana, maşallah. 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 <laughs> Hadi bakalım, bekle.